Aziz milletimize ehli sünnet vel cemaat çizgisinden İslam'ı anlatalım. Bir ve beraber olalım. Elimizden ne geliyorsa onu yapalım. Sosyal medyada sesimizi hep beraber yükseltelim. Pratik bilgilerle, güncel kısa çalışmalarla ayet ve hadislerin Müslümanlara verdiği kısa öz mesajı özellikle vurgu yaparak programlarımızı yapmaya gayret gösterelim. Sosyal mecra ve sosyal medya ortamlarını sahtekar, cahil, sapık, amacı Allah ve Resulünü birbirinden ayırmak olan hocalara bırakmayalım. İlim Adamları Derneği olarak sosyal mecra ve sosyal medyada Ehl-i Sünnet vel Cemaat çizgisinden yürüyerek bu hizmetlere devam ediyoruz. Bu amacımız ve hedefimiz için sosyal medya hesaplarımızdan yaptığımız görsel ve yazılı çalışmalarımız hamdolsun sosyal medyada birçok bireysel kamu kurum ve kuruluşları ile vakıflar, dernekler, sendikalar ve cemaatlerin çalışma şevkini artırarak çalışmalarına yön vermiş ve hamdolsun ufuklar açmıştır. Önemli olan doğruya hizmet etmek ve aziz milletimizi bilinçlendirmek, aydınlatmak ve doğruları öğretmektir. Bir ve beraberiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hayırlı çalışmalar, selam ve dua ile İlim Adamları Derneği, İLADER, İstanbul.